Allah her şeyi ilmiyle kuşatmış ve her şeyi bir bir sayıp kaydetmiştir. Rakamlanmış bir kitaptır o. Yakınlaştırılmış olanlar tanıklık eder ona. Rastgele kelimeler değil, dinin temel kavramları olan kelimelerin birbirine denk ya da anlamına uygun sayılarda tekrar etmesi 100.000'den fazla kelimenin bulunduğu bir kitapta son derece zor bir iştir. Hz. Muhammed, Kur'an'ın ifadesiyle ümmi idi. Yani okuması yazması yoktu. Kendisinin 1400 yıl önce Kur'an'da yer alan yüz binlerce kelimenin sayısını organize edip temel kavramlar üzerinde eşit sayıda kelimeler oluşturacak ileri teknoloji bilgisayarları yoktu. Vahyin ömrünün son günlerine kadar ansızın geldiği ve ne zaman Kur'an'ın tamamlanacağını bilmediği düşünülürse, Kur'an'daki kelimelerin sayısını ilahi bir gücün tasarladığı kesinleşmiş olur. Manevi alemdeki iyiler ve kötüler gibi iki farklı kutbu temsil eden şeytan ve melek kelimeleri 88'er kez tekrar eder. Ahiret dünyanın yansımasıdır. Kur'an'da dinin üzerine inşa edildiği bu iki temel kelimenin tekrar sayıları eşit ve 115'erdir. İlginçtir ki iyiler kelimesi, kötüler kelimesinin tam iki misli sayıda tekrar edilerek Allah'ın merhametinin gazaba kıyasla çokluğunu ve galibiyetini simgeler. İyiler 6 kez, kötüler 3 kez tekrar eder. Kur'an'da cehennemin 7 kapısı olduğu belirtilir. Hadislerde ise cennetin 8 kapısı olduğu ifade edilmiştir. Aradaki tek bir rakamlık fark, kelime sayılarında da hikmetli şekilde kendini gösterir. Kur'an'da cennet kelimesi 78 kez, cehennem kelimesi 77 kez geçmektedir. Kur'an'da 513 kez Resul kelimesi geçmektedir. Resul, Allah'ın emriyle ilahi kanunları insanlara aktaran görevlendirilmiş kişi anlamına gelir. Kur'an'da ismi geçen Resullerin isimlerinin tekrar sayısı da 513'tür. Allah böylece onların bu kutsal görevini yüz binlerce kelime içinden Resul kelimesi ve özel isimlerinin sayılarını eşit 513'te tutarak tasdik etmiştir.
Kur'an'da içki ve sarhoşluk kelimeleri de aralarındaki bağdan ötürü eşit sayıda 6'şar kez tekrar etmiştir. Kur'an'da Allah'ın zekatı verilen malı bereketlendirip arttıracağı ifade edilmiştir. Bu hikmetli ifadeye uygun olarak zekat kelimesi ve bereket kelimesi de Kur'an'da eşit sayıda 32'şer kez tekrar eder. Son derece ilginç bir detay da Hazreti İsa ve Hazreti Adem ile ilgili ayette gizlidir. Ali İmran Suresi 59. ayet. Şüphesiz Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan yarattı, sonra ona ol dedi. O da hemen oluverdi. Ayette Hazreti Adem ile Hazreti İsa'nın aynı şekilde yaratıldığını ifade etmektedir. Son derece hikmetli bir şekilde her iki peygamberin isimlerinin tekrar sayıları da birbirine eşit, yani 25'tir. Gün, ay, günler ve kamer kelimelerinin tekrar sayıları da son derece muhteşem bir mana içerir. Yevm kelimesi tüm türevleriyle Kur'an'da 445 kez geçmektedir. Tekil gün kelimelerinden ek almadan yalın halde kullanılmış olanlarının toplamı 365 eder. Yevm kelimesini diğer türevleriyle toplayınca karşımıza 354 rakamı çıkacaktır. Yani hicri takvime göre bir yıldaki gün sayısı. Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bu ayette geçen ve aylar manasına gelen eşhuru kelimesi de Kur'an'da 12 kez geçer. Günler kelimesi çoğul haliyle Kur'an'da 30 kez tekrar etmektedir. Dünyanın uydusu olan ay anlamına gelen kamer kelimesi de Kur'an'da 27 kez geçer. Ayın kendi çevresinde bir kez dönmesi, yani ayın bir günü 27 dünya gününe eşittir.
Kur'an-ı Kerim'de 6236 ayet ve on binlerce kelime bulunmaktadır. Bu kadar uzun ve edebi olarak harikulade olan bir kitaptaki anahtar kelime sayılarının mükemmel şekilde hikmete uygun olarak eşit sayılarda denk düşmesi kesinlikle tesadüfle açıklanamaz.
Benzeri işlemleri başka kitaplarda denediğimizde Kur'an-ı Kerim'deki gibi bir sonucun yakınına dahi yaklaşabilmemiz mümkün değildir. Sayısız örneklerle dolu olan Kur'an'ın harf ve kelimelerinin nizamı ile ilgili eşsiz ve insan üstü yönü onun ilahi bir kitap olduğunu gözler önüne sermektedir. Hasenat isimli Arapça Kur'an'da kelime sayısı tespitine yarayan program ile ya da Mu'cemül Müfehres isimli Kur'an fihristiyle dilerseniz Arapça bilen bir kişinin de yardımıyla kolayca bu mucizeye siz de tanıklık edebilirsiniz.